Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Dünya Türkmenler Birlik Vakfı tarafından bugün hem Kunduz vilayetinde biz hazır. Kunduz vilayetine biraz Çilduhtaran kariyesine geldik. Biraz geciräge kaldık. Näme üçin ki o ýerde hem iftarymyz bardy. Yani agzaçarymyz bardy. Agzaçar 100 kişi. Bugün bolsa bugün akşam mana şamdan soň Abdullah Reis ağaň jaýynda hazır 34 tane kumaniya tewzi etýärys. Abdülvasi Atabeg 10 tane we Beşir Atabeg ağamız tarafından hem 24 tane. Allahu Teala kabulü mübarek eylesin inşallah. Allahu Teala bunların ailesine sağlık versin. Allahu Teala her niyette veren bolsa kabul eylesin. Allahu Teala bu hayırseverlerimizden razı olsun. Allahu Teala bu hayırseverlerimizin işine, ticaretine bereket versin. Allahu Teala bu hayırseverlerimizi her türlü beladan, beterden, hoptan, hatardan, gözden, dilden korusun ve muhafaza eylesin. Söze Abdullah Reis ağa sözü veriyoruz. Soruyoruz. Abdullah Reis ağa, mana bu karyaňyzdan kança 34 tane list berdiňiz. Bizler hem şu hayırseverlerimiz tarafından Kunduz vilayetinde tevzilerimiz var. Yani kumaniyat dağıtımları var. O şu hazır hem biraz gijräge galdyk. O ýerde hem iftar bardy. Iftarımız var, onuň üçin gijräge galdyk. Aýdyp diýjegiňiz bolsa hayırseverlerimize.
Bismillahirrahmanirrahim. Awala bu ýetip gelen rozany, aýyny, pür bereket aýyny hususan bu yardımly eden adamlara, bütün dünya musulmanlaryna gutly bolsun aýtýan. Hudawan tutýan rozalaryny, berýän zekat, fitr roza, haýratlaryny öz dergahynda kabul etsin.
Amin.
Ondan hem hasdan teşekkürlük etýän. Biziň daýynyň ogullary Wasijan we Abdülbeşirjandan ki hemişe yardımly etdir garyplara, hemişe fakirleriň elinden tutup götüripdir. Wakan niyazmentliklerine işläp ýetişdirip özlerini Hudaýyň bularyň baş sag, ýaş uzyn, baş uzyn bolsun.
Amin.
Işlerini üstünlikle Hudaýyň bargasyndan. Hem bu adamlar ki bu niyazmentler bana şu ýerde dur wakayan niyazment. Çünki hemme dünya biliyor ki Owganystanda fakir juda gün-günden köpelip barýar. Şayet bu ýyl 34 aýynda 50-60 etse. Çünki iş karbar azalyp barýar.
İnşallah.
Hem de bir laza teşekkürlük has etýän Kaýum Atabegden. Ki aňyrdaky mallar hem Kaýum Atabeg mana görüp biliyorsunlar alan munam zekat tarafından inşallah erten towzi bolýar. Erte de towzimiz bar şu ýerde. Bundan minnetdarlyk bildirýär hemmesinden başlar sag, ýaş uzyn bolsun, hemmesinden ýaşlar uzyn bolsunlar.
Salamat bolsun.
Teşekkürler. Bir dua edip bereliň komlar hany.
Amin. Rabbena zalamna anfusana ve lem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zurriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ighfir li vel valideyye vel mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetik ya erhamer.
Teşekkür, sağ olun. Teşekkürler hayırseverlerimizden. Bizler hem Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı tarafından Afganistan'ın Kunduz vilayetinde ve Balh vilayetinde, Cevizcan vilayetinde ve Faryab vilayetinde faaliyetlerimiz devam etmekte. Bugün hem bu akşam hem bir yerde tevzimiz vardı. Yani gece dimen, gündüz dimen inşallah bu hayırseverlerimizin yardımlarını Ramazan aylarında tevzi eder inşallah. İftarlarımız var ve yardımlarımız var her yerlerde, her vilayetlerde. Teşekkür bu hayırseverlerimizden. Bugün hem Kunduz vilayetinin ulusvallıklarında tevzilerimiz vardı. Hazır bolsa geldik merkez Kunduz yani Çilduhtaran diyor cayına gelip 34 tane kumanya dağıtımını bulara yani teslim verdik. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kaysını sen verdin.